Hangi demo? Yasaklar ülkesi dedi, kaldırıldı. Yani hep yasak, yasak, yasak.
Eviniz nerede sizin?
Evim şurası kardeşim. Ta köşede oturuyorum. Hangi ülkede yaşıyoruz ya? Yasak. Yasakçı zihniyetle. Bu iktidar sürekli kalmaz. Yıkılır ama Ukrayna'daki polislerin halkın önünde diz çöktükleri gibi siz de bir gün diz çökersiniz. Bu halk sizi affetmez.
Nerede oturuyorsun?
Evim şurada.
Gel, buyur gel.
Ha, geçeceğim. Evim burada. Ha, ben de bir memur arkadaşımla beraber gideyim evime.
Aç şurayı.
Ne var, ben kime ne zararım olacak? Evim şurada diyorum ya.
Yardımcı ol. Tamam, bekle, bekle ben. Devam et, devam et.
Ha, gel. Gel, tamam, gel evime gideyim. Hayır, beni sokmak istemiyorum. Hayır, ne yaparsan. Bu benim zararım.